İlan servisi mi? Evet. Yazın lütfen. Ee, bir ilan vermek istiyorum. Evet. Yazabilirsiniz. Evet. Hı hı. Evet yazıyorum. Hmm. Araba ilanı bu. Evet. 30 yaşında. Ee, motor yenilenmiş. Kaporta sağlam. Çalışır durumda. Dış görünümü mükemmel. Kız gibi transam. Transam transam değil hanımefendi trans siz neyle bitiriyorsunuz bunu transam transam yani mersin sonu mersin transam Emin misin Şerafettin? Ya eminim ya bir dakika dur. Şimdi yaz yaz canım. Şimdi trans yok manit. Transa geçmek yok. Mu? Ha transın transı. Aha. <laughs> Ondan sonra gece e, Amerika'nın Amerika yok mu? Ha, Amerika'nın başındaki hece, yani Erika'sını kullanmıyorsunuz, başındaki hece. Ya Erika değil kardeşim. Amerika'nın baş kısmı. Yani ya nasıl istiyorsan yaz be şekerim ya. Aa. Tamam efendim. Of, yazıyor musun kızım? Bak adresi veriyorum. Ha -ha. Baba telefon numaramızı versene. Ya dur be şekerim, zaten zor anlıyor. Bak yaz adresi, Kumru Sokak. Evet, Kumru Kumru yok bu. Sandviç kumru değil. Şey kuku kuku diyen kumru. Ha. Kumru sokak 7 bölü 1 Cihangir. Tamam pazar günü öğleden sonra görülebilir araba. Sabah uyuyoruz çünkü. Ha. Pazar günü öğleden sonra evet. Ha -ha. Şimdi bunu seri ilanların içine koyarsınız. Seri ilan. Ha. Ee, nasıl olsun çerçevesi? Ya bir kareye kareye koy bir, tamam çerçevesi olsun kareye koyun. Kare, daire, beşgen. Daireye koyun lan koy da bir yere nereye koyarsan koy şimdi ben koy. Tamam koy daireye koy tamam. E, telefonu niye vermedin peki? Ya şekerim bilen bilmeyen arar şimdi bu meraklısına bir araba bu. Ha tamam tamam kızım hadi bakalım. Ana! Yana bak ya! Ne oldu oğlum? İş mi buldun? Yok ama ha. onun kadar önemli bir şey. Satılık kız! İş aramaktan kafayı sıyırdı oğlan. Satılık kız olur mu be oğlum? Neden satılmasın? Sen de zamanında bana elli kayma verip almadın mı? E belki sıkışmıştır adam. Yahu el kadar bebeleri satıyorlar. Ya olabilir hanım. Ama bizim oğlana kim kız satar ya? Hem satsa bile biz nasıl alabiliriz? Ya olsun baba sen bir bak belki anlaşırız. Ben bakayım nerede? Ya şurada. Nerede bakayım? Ya aha, şurada. Ha, tamam tamam tamam. Meraklısın ha. Hah işte o ben oluyorum. Ve evet, sus sen sus. 30 yaşında. Yani işte ben de 25 olduğuma göre idare eder. Ver evet, sus sana be. Kaportası sağlam. Hı. Dış görünüşü mükemmel. Oh. Hasarsız. Çalışır vaziyette kız. Erika. Ah, ulan yoksa bu gavur mu? Ya gavur mavur olsun canım, o da insan. Ne fark eder, ben artık evlenmek istiyorum ya. Ee, gidelim bakalım o zaman. Belki fiyatta anlaşırız. Buyurun. Ee, biz gazetedeki ilan için gelmiştik. Aa, bu saatte mi? Hiç kimseler gelmeden biz gelelim dedik. Bir dakika bekleyin lütfen. Ah, çok heyecanlandım ya. Of çok da güzelmiş anne. Ay iyi dur oğlum bakalım fiyatta anlaşabilecek miyiz mi? İnşallah. Madem baba ha arabaya bakmaya gelmişler. Aa bu saatte mi? Kızım bu saatte mi? Ay ne bileyim baba. İyi tamam hadi gel gelsin, Gelsinler. Tam, gelsin. Hadi tamam. satalım da gitsin. Üstü varlıklar. Hadi bakalım. Buyurun bekliyorlar. Hoş geldiniz. Maşallah. <laughs> sağ olun. Sağ olun. Buyurun lütfen. <laughs> hoş geldiniz amcacığım. Efendim, Buyurun. hoş geldiniz, hoş geldiniz. Erikan'la hoş, hoş geldiniz. Efendim hoş bulduk. Efendim hoş, hoş bulduk, hoş geldiniz. Biraz erken, biz gerçi öğleden sonra diye şey yapmıştık ama sorun yok. Buyurun oturun. Ee, ya doğrusunu isterseniz biz daha kahvaltı bile etmedik. Ama hep beraber bir çay içelim, kahvaltıyı sonra yaparız yavrum. Tamam Her babacığım, hemen. Heh. Tamam. Kapıyı açan hanım kızımız mıydı? Evet. evet, evet kızımız. kızımız. Evet. Bu da bizim oğlumuz. İyi. Efendim, çikolatayı da size getirdik. bak bize mi getirdi? Ne zahmet ettiniz? ne gerek vardı? Ama efendim olur mu? Adettendir. Öyle, değil mi? Öyle midir şirafetti? Yok değildir. Ama demek ki bunların adeti. Evet. Ben ilk defa arabasız, ben ne bileyim? Evet, şimdi bakın, bakın, benim malım çok kıymetlidir. Ben malıma çok kıymet veririm. zatında ben de öyleyimdir. Çok kıymet bilirim. Hatta oğlum da öyledir. Siz oğlana mı düşünüyorsunuz? Herhalde tabii ki e Bizden geçti Tabii tabii gençler için daha uygun Yani yakından görün Bakın bir çiziği bile yoktur O belli oluyor zaten ha, Dış görünüşü mükemmeldir Vallahi aynı fikirdeyim Yani mükemmelden de daha iyi <laughs> Siz gördünüz galiba Evet Kapının <laughs> önünde gördük maşallah ha, Gel kızım gel canım Buyurun, Buyurun. Buyurun efendim Dikkat ettiyseniz öyle çakma bir tarafı yok, orijinaldir her şey. Evet evet çok güzel yani hiç yapma bir tarafı yok. Evet. oğlum ayıp. Canım neden ayıp olsun? Çocuk kullanacak nasıl onun için sormak... <gülüyor> <gülüyor> evet. Vallahi beyefendi biz evet. beğendik istiyoruz. Evet bize vermek isteriz fiyatta anlaşırsak. Anlaşırız anlaşırız. İnşallah, inşallah, inşallah. i̇nşallah Gazetede motor sıfırlandı diye yazmışsınız. Motor neden sıfırlandı? E haliyle hanımefendi kullanda kullanla açınıyor bu meret. Ama gazeteye kız yazmışsınız. <laughs> kız yazmadım efendim. Kız gibi yazdım. Şimdi kızla kız gibi arasında çok fark var. Ya ona da razıyım da çok mu kullanıldı? Yani herkes mi kullandı? Ah, herkes olur mu canım? Genelde ben kullandım. Ne? Ben öyle kolay kolay kimseyi bindirmem. Sen mi? Sen mi bindin? Hiç utanmadın mı? Niye utanacakmışım? Gayet de güzel bindim. E, bu gavurlarda adet böyle herhalde. E kızım, babam bindi. Sen hiç itiraz etmedin mi? Aa, niye itiraz edeyim ki? Kendim malı istediği gibi biner. Hem ben babama çok güvenirim. Kurallara riayet eder, hor kullanmaz, ısıtmadan binmez. Aa, sus sus, bari anlatma. Tövbe tövbe. Vallahi kaymak gibidir. Anladın mı? Çok kahrımı çekti evladım istediğin kadar bas. Bana mısın demez. Yani adamı yormaz, sarsmaz. Ana, e başka vuru var mı? Yok yok, e, vuru vuru yok. Yalnız e, iyi bakacaksınız. Yağını suyunu ihmal etmeyeceksiniz. Ha, tabii tabii ben bakarım, iyi bakarım. Yani bir eli yağda, bir eli balda olur. Değil mi anacığım? Ay ne kadar şakacı çocuk. <laughs> şakacıdır. Yani oğlum diye söylemiyorum ama pek şakacıdır. <laughs> Sorma sahip olmasın ama gavur mu bu? Bu evet Amerikan. Ha, öyle mi Amerikan olması çok iyi bakarsınız Amerika'ya gideriz yani. Ya, aslında ben bunu satmam fakat devamlı binmek gerekiyor ha. anlıyor musunuz yani bakıma çok ihtiyacı var. Olsun hiç miyim değil ben bakarım. Ha. Şimdi hani git gel Konya altı saat derler ya ha. ben bir keresinde buna beş kere git gel ne yaptım ya? <laughs> ondan sonra ısınmadı bile. Aa, ah anam ah. bunlar iyice yalama olmuşlar ah. kalkın anam gidelim ya gidelim. Anacığım dur bu kadar kusur kadı kızında bile bulundur. Nereden bulacağız sıfırını? Valla ee, çok pahalı. Yenisi çok pahalı o da bulursanız tabi. Bence 25-30 bin liradan aşağı değildir. Peki siz kaça satıyorsunuz? Valla ben bunu 15'e bırakacağım. İyi valla. Ya ben çok istiyorum baba ne olur alalım hadi. İstiyorsan bir dene çocuğum bir git gel. Ah. Yani binebilir miyim? Niye binemeyesin? Zaten denemeden alma. Bak bozuk diye geri getirirsen vallahi geri alma. Madem izin verildi. Ben bir deneyeyim o zaman. Ya dur şu kızıp getir anahtarları. Sen de yanında ol. Olup tamam. vites kolu nerede biliyor musun? Ha, evet efendim biliyorum biliyorum. Tamam. Hadi hadi buyurun. bakalım. Yalnız fazla kökleme. Yakarsın makineyi, motoru yakarsın. Tamam hadi tamam. Hadi bakalım. Oğlunuz çok heyecanlı maşallah. Ee, 25 yıldır kadın eli değmedi eline. E, kadın elinde ne alakası var? Olmaz mı dünürüm? Biz yıllardır oğlumuza kısmet arıyoruz ama olmadı iş. Işte. Ya affedersiniz de oğlunuzun kısmetinden ne alakası var bu konunun ya? He? Ne alakası var? Siz buraya araba bakmaya gelmediniz mi abi? Ne arabası? Ya Transam arabası ya. Ne? Transam, Transam otomobil. Ya dalga mı geçiyorsun kardeşim? Biz buraya kız bakmaya geldik. Kafa mı buluyorsun lan sen benden? Böyle kız mı bakılır? Ulan sen bana kafa mı buluyorsun? Bak, bak ilan vermişsin. Satılık kız diyor. Satılık kız Erika. Ya sizin kızınızın ismi Erika değil miydi? Hay anasının Erika'sının Amerika'sı lan salak karı. Ben kız gibi araba demiştim. Karı satılık kız yazmış. Lan hadi kız salak siz keriz misiniz lan? Hiç parayla kız satılır mı? Demek arabaydı bu. Kız, kız. Oğlun nereye gitti? E kızınızı denemeye. Kızım!